Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Lego videolarıma kaldığım yerden devam ediyorum. Upuzun bir yerden sonra devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte iki robot tanıtacağım. İkisi küçük olduğu için. Şu gençler. Diğeri de şu. Gençler iki. Bunun adını daha koymadım. Zaten hiç daha hiçbirinin adını. Mesela şöyle. Minigun da elinde çiftli artık bıçak mı? Ne derler? Ondan var. Diğeri zaten yapay elle. İlk önce şundan, şundan başlayalım. Şöyle bir minigun var. Sonra acaba kılıçları var ve dönüştürmeye başlıyoruz. Şu. Son. Şöyle çıkarıyoruz. Ondan sonra şurayı çıkartıyoruz. Arkada bulunan, evet, aşırı çıktı be. Ben parçayı görüntünün kalitesine kusura bakmayın. Bir türlü ayarlayamıyoruz. Sonra kol şöyle olacak. Hey, hey, abone ol. Neyse. Şimdi şunu şöyle çıkarıyoruz. Bunu da çıkarıyoruz ve buraya takıyoruz. Önce şöyle iki parça olması gerekiyor. Ondan sonra şu Çıkarıyoruz. Şunu göz, ilk önce gözlerini çıkarıyoruz. Ondan sonra burayı çıkartıyoruz, arkadaki kısmı. Amma da çıkartmalı. İki tane küçük yapacağız dedik. Bir saat uğraşıyoruz. Şimdi şurada çıkartıyoruz. Şöyle çıkarıyoruz. Çıkartıyoruz. Hayır, şurası çıkmayacak bu arada. Sonra şöyle. Şuraya, <clears throat> şurayı şöyle ve şöyle takıyoruz. Bu arada şurayı arka kısmı da şöyle yapıyoruz. Tak çıkar dönüştürür kısmını da yapıyoruz. Çok uzun sürüyor videolar, yani bu, bu yüzden uzun sürüyor. Bir saat takıyoruz, çıkarıyoruz. Sonra şöyle <laughs> sonra şuradaki parçayı şuraya, şuraya takıyoruz. Aa, bunlar çıkmış. Ondan sonra şöyle takıyoruz. Şurasını takıyoruz. Ondan sonra şu kısmı ya şöyle şöyle takıyoruz. Ondan sonra şu çıkarttığımız kısım, küçük kısımlar var ya. Ondan sonra şu parçayı şöyle takıyoruz. Ondan sonra şu parçaları şu tarafları dışarı bakacak şekilde Takacağız ama ondan önce şuraya şu jetpack jetpack kısmını ayarlayacağız. Şöyle gençler, sonra şunu çıkarıyoruz bir tanesini. Şuradaki boşluk var ya, buraya koyuyoruz. Sonra bunu çıkarıyoruz. Böyle bunu da çıkarıyoruz. Bunu da sonra şuradaki deliğe arkasına sokuyoruz. Şimdi şöyle. Vallahi benim işte almalı çıkarmalı. Sonra şuradaki parçayı şuraya koyuyoruz. Ve şöyle olacak. Sonra dediğim gibi dışa doğru bakan kısımda koyacağız. Şuraya takıyoruz. Tam oldu. Tek gereken şu yanlık yeri takıyoruz. Diğeri gençler bu kadar uzun sürmüyor ya. Diğeri daha kolay aşmalı. Şimdi minigun'ımız şurada. Şimdi bir şöyle ayarlıyoruz. Minigun'ı şu kısmında yerleştiriyoruz. Eğer olmuyorsa şöyle yapın. No. Heh, şöyle. Gençler şöyle ayarladık. Bak, kamerayı ayarlayamadık. Bir işimize düzgün gitsin bak. Oldu gençler. Bakın minigun takıldı. Son olarak da şu onu da aynı şekilde takacağız gençler. Oldu gençler. Minigun'la itfaiye arabası hazır. Sıradaki de bu. İşte abone ol lan. Bak abone olmazsan kolum çıkacak. Azıcık da bile belli ki bile abone ol. Ya sus ya. İstersen olur, istersen olurlar. Neyse şimdi bunu dönüştürmeye başlıyorum. İşte kamerada yani bugün büyük bir sıkıntı var abi, bu ne? Şimdi şuraya şu gözü çıkarıyoruz. Hey! Sonra şurayı buraya takıyoruz. Sonra şöyle takıyoruz. Şu alt kısmı çıkarıyoruz. Şurayla birlikte sonra şu bir kademe geri alın. Nasıl yapıldığını gösteren videolar da açacağım. Hepsini değil de yani bir bazılarını, çünkü hepsinin nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz ve son olarak da şunu Şöyle yapınca işte alın size vinç. Dayıların en sevdiği. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı, like atıp bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Aa, za. Ah.